Değerli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu aynı ortamda farklı K L M müzik aletlerinin ürettiği ses dalgalarının görünümü K aleti için şekil bir, L aleti için şekil iki ve M aleti için şekil üçteki gibidir. Birim kareler özdeş olduğuna göre yorumla, yor, yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. K kaynağından çıkan sesin hızının büyüklüğü L'ninkisinden küçüktür. Bakın aynı ortamdan bahsediyor. Aynı ortamda arkadaşlar sesin yayılma hızı sadece ve sadece ortama bağlı olduğu için aynı ortamda aynı hız değerine sahipler. Yani K'nın da L'nin de M'nin de e, üretilen ses dalgasının yayılma hızları birbirlerine eşittir. Onun için de cevabımız arkadaşlar bu yanlış olur. iki. L kaynağından çıkan sesin şiddeti M'ninkisinden büyüktür. Arkadaşlar sesin şiddeti yani gürlüğü enerjisine bağlı bir büyüklük. O halde arkadaşlar burada genliğine bakacağız. Genlik yani enerjiye bağlı büyüklük genliğimiz. Birincisi bir birim, ikincisi iki birim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Üçüncüsü de yine bir birim şeklinde olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar bize L kaynağından çıkan sesin şiddeti M'ninkisinden büyük demiş. Bakın L hem M'den büyük hem de K'dan büyük. Doğru. M kaynağından çıkan sesin frekansı K'nın X'ten büyüktür. Arkadaşlar V eşittir lambda çarpı F ifademize göre baktığımızda burada şimdi birincisi için dalga boyu ardışık iki dalga tepesi arası uzaklık olduğu için veya ardışık iki çukur arası uzaklık veya bir baş yukarı kısımla bir baş aşağı kısmın toplamıdır. Yani hepsiyle de bulabiliriz. Buradan da dört birim şiddetinde olduğunu görüyoruz. Bakın iki tepe arası uzaklık dört birim. Ben buna dört lambda diyeceğim. Frekansına F K diyorum. İkincisi için de arkadaşlar bakın bir baş yukarıyla bir baş aşağı toplamı veya ardışık iki tepe arası uzaklık iki birim olduğu için iki lambda çarpı F L dedim. Üçüncüsüne baktığımızda ardışık iki tepe arasındaki uzaklık veya bir baş yukarı kısımda bir baş aşağı toplamı, bu da arkadaşlar karşımıza bir birimi gösteriyor. O halde bunu da lambda dediğimizde bakarsak arkadaşlar e, lambda ile F ters orantılı olduğu için M'nin frekansı L'nin frekansından, o da K'nın frekansından büyüktür. M kaynağından çıkan sesin frekansı K'nın X'ten büyük demiş. Evet, en büyük olan veya şekle bakıp titreşimi en fazla olan hangisi ise ona göre de karar verebilirdik. O halde cevap iki ve üç yani C seçeneği doğru olmalı. Aynı kaynaktan çıkan bir ses dalgasının frekansı artırıldığında yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Diyelim bir müzik aleti var arkadaşlar. Buradan çıkar, çıkarılan sesin frekansı arttığında inceliyor. Mesela atıyorum do sesi çıkarken mi sesi çıkıyor. Yani ince bir ses çıkartıyor. Ve burada frekansın arttığını görüyoruz. bir. Sesin yayılma süreti değişmez. Evet arkadaşlar, sesin yayılma süreti sadece ve sadece ortama bağlı. Ortamı değiştirdik mi şu an? Hayır. Neyi değiştirdik? Kaynağın frekansını artırdık. O zaman yayılma süresi değişmez, doğru.
Sesin duyulması zorlaşır. Arkadaşlar sesin duyulması sesin gürlüğü, şiddeti, genliği yani enerjisiyle alakalı bir büyüklüktür. Biz ne yaptık? Sadece çıkan ses dalgasının frekansını artırdık. Frekansını artırdığımız için de haliyle genliğine, şiddetine, gürlüğüne dokunmadığımızdan dolayı sesin duyulması zorlaşır ifadesi yanlış. üç. Sesin enerjisi artar. Sesin enerjisi arkadaşlar, sesin enerjisi e, frekansıyla alakalı bir büyüklük değildir. Yani sesin frekansını artırdığımızda sadece titreşim sayısı artıyor. Enerji genliğe bağlı bir büyüklük olduğu için, için haliyle arkadaşlar hani volüm düğmesinin açılması gibi düşünün burada. Müzik aleti çalarken veya televizyondan çıkan sesin volüm düğmesini artırdığınızda haliyle arkadaşlar enerjisini artırmış oluyorsunuz. Burada öyle mi yaptık? Hayır. Sadece do sesi yerine mi sesi çıkarttık. Yani daha ince bir ses çıkarttık. Frekansını artırdık. O zaman sesin enerjisi artar ifadesi burada yanlıştır. Cevap bundan dolayı yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur. otuz santigrat derecedeki K L M ortamlarındaki sesin yayılma hızları tabloda verilmiştir. Buna göre K L M ortamları için aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sesin hızı sıcaklıkla doğru orantılı ama sıcaklığı sabit tutmuşuz. Yine sesin yayılma hızı katıda en fazla, sonra sıvıda, sonra gazda şeklinde sıralanır. O zaman arkadaşlar hızın en büyük olduğu M ortamı olduğu için bu ortama katı diyeceğiz. Sonra arkadaşlar K ortamı sıvı olmuş olacak. Hızın en düşük olduğu ortamda L ortamı olduğu için buna da gaz diyeceğiz. O zaman M katıymış arkadaşlar. M katı zaten bir şık var. Sonra arkadaşlar L'ye baktığımızda L gaz, L gaz. Sonra K'nın da arkadaşlar sıvı olduğunu söylüyoruz. K'da sıvı olduğu için hepsini sağlayan B seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Birim zamanda aynı ortamda oluşan K ve L ses dalgalarının modellemesi aşağıdaki şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Bir kere arkadaşlar aynı ortamda dediği için hızları birbirlerine eşit olmuş olacak. K, L sesi K sesinden tizdir. Bir kere aynı ortam olduğu için hızları eşit büyüklükte. E, lambda çarpı F dediğimizde V eşittir lambda çarpı F'de ardışık iki dalga tepesi arası uzaklık bize dalga boyunu veriyor. bir, iki, üç, dört. Yani dört lambda diyelim. Bunun da arkadaşlar ardışık iki dalga tepesi arası uzaklık iki lambda olduğu için iki lambda çarpı F dediğimizde arkadaşlar birincisine F K, ikincisine F L dediğimizde K'nın frekansını F dersek L'nin frekansı iki F olur. Yani L sesi K sesinden tizdir. Yani frekansı yüksektir. Tiz sesleri ince seslerdir. Frekansları yüksek olur. Doğru.
K ve L seslerin şiddetleri eşittir. Ses dalgalarında şiddet arkadaşlar genlikle alakalı bir büyüklük. Bunun da genliği bir birim. Yine L ses dalgasında genliği bir birimdir. O zaman şiddetleri de eşittir. K ve L seslerinin hızları eşittir. Arkadaşlar haliyle hız aynı ortamda aynı büyüklükte olmuş oluyor, aynı oluyor ve ondan dolayı da üç de doğru olduğundan bir, iki, üç şeklinde cevap E seçeneği olmalı. Homojen bir ortamda kaynağın çalışması ile ses dalgaları elde edilmektedir. Yalnız kaynağın frekansı artırılırsa oluşan yeni ses dalgalarının niceliklerinden hangileri ilk durumuna göre azalır? Arkadaşlar homojen bir ortamdan bahsediliyor ve yalnız kaynağın frekansı artırılıyor. O zaman e, hız sadece ve sadece ortama bağlıydı. V eşittir lambda çarpı F ifademizi yazdığımızda homojen bir ortamda o zaman ortam aynı olduğu için hız değişmeyecek. Biz sesin frekansını artırırsak dalga boyu azalmış olacak. bir. Sürati hangisi azalır diye soruyor. Sürati değişmez. Dalga boyu arkadaşlar azalır. Genliği enerjisine bağlı bir büyüklük olduğu için sadece frekansı değiştirdiğimizde genliğe dokunmuyoruz arkadaşlar. Yani televizyonun volüm düğmesinin değişmemesi anlamına geliyor bu. Yani frekansı sadece artırıldığında e, bas yerine kalın ses yerine ince ses mesela yaptığınızda volüm düğmesine dokunmamak şartıyla o zaman ne oluyor? Genliği sabit olmuş oluyor. O zaman genliği de değişmeyecek. Demek ki azalan yalnız B, yani yalnız iki B seçeneği doğrudur. Ses dalgaları ile ilgili yukarıdaki yargılardan kaç tanesi doğrudur? bir. Ses dalgaları boyuna dalgalardır. Arkadaşlar sadece enine olan dalgalar elektromanyetik dalgalar, sadece boyuna olan dalga sadece ses dalgasıdır. Onun için birinci ifade doğrudur. iki. Sesin yayılması için maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Evet, ses mekanik bir dalgadır. Yayılması için ortama ihtiyaç duyan dalgalara mekanik dalgalar diyoruz. Doğru. Ses kaynağından uzaklaştıkça ses dalgasının genliği azalır. Evet, ses dalgasının genliği, şiddeti, gürlüğü, enerjisi azalır. Doğrudur. dört. Ses kaynağından uzaklaştıkça sesin frekansı azalır. Ses kaynağından uzaklaştıkça frekans kaynağa bağlı olduğu için arkadaşlar kaynak mi sesini çıkarmışsa e, uzaktayken de mi sesini duyarsın, yakındayken de mi sesini duyarsın. Yani frekans değişmez. beş. Ses dalgalarının frekansı arttıkça ses daha ince duyulur. Evet, sesin frekansını artırmamız sesin tizleşmesi yani ince çıkmasını sağlar. Doğru. altı. Ses gaz ortama göre katı ortamlarda daha hızlı yayılır. Evet, gaza göre katı ortamda daha hızlı yayılıyor. Neden? Çünkü moleküller arası bağlar sıkı olduğu için sesin daha hızlı yayılmasını sağlıyor. Bu da doğru. beş tane doğru olduğu için cevap D seçeneği olmalı.
Gitar çalan Berra, gitardan üç farklı şekilde ses dalgası üretiyor. Buna göre Berra'nın oluşturduğu üç ses için niceliklerinden hangisi ilk durumuna göre kesinlikle farklıdır? A. Ses çıkardığı telin gerginliğini artırarak yeni ses oluşturuyor. Şimdi telin gerginliği arttığında ses incelir. Yani frekansı artar. Bu frekansa artıran bir etki oluyor. B. Parmağıyla ses çıkardığı telin boyunu kısaltarak yeni ses oluşturuyor. Yine arkadaşlar burada telin boyunu kısalttığında ince ses çıkar ve frekansı artırmış olur. C. Kullandığı ince tel yerine daha kalın tele vurarak yeni ses oluşturuyor. Daha kalın tele vurduğunuzda arkadaşlar kalın telin gidip gelme süresi uzun, yani periyodu fazla, frekansı düşük olur. Bu da frekansı azaltan bir etkidir. Yani burada gördüğünüz gibi üç ses, üç ses için frekans farklılaştırılmış arkadaşlar ilk durumuna göre. Şiddette herhangi bir, yani daha e, gür bir şekilde vurduğunu, yani eskisine göre daha kuvvetli bir şekilde vurduğunu söylememiş. Ondan dolayı kesinlikle farklı, farklıdır diyemem. Sürat aynı ortam arkadaşlar. Aynı ortamda aynı hızla yayılıyor. Onun için de süratte herhangi bir değişme yok. Ondan dolayı yalnız bir, yani A seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Ses dalgasının özelliklerini anlatan öğretmen içerisinde farklı miktarda su bulunan özdeş K L şişelerinin ağız kısımlarından üfleyerek ses oluşturuyor. Buna göre L ses şişesinden çıkan sesin niceliklerinden hangisi K şişesinden çıkan sesten farklı olur? Arkadaşlar bir kere üflediğimizde hava içeri girerek titreşip dışarı çıkıyor. Aynı şekilde burada hava içeri girip titreşerek dışarı çıkıyor. Burada uzun zaman aldığı için periyodu fazla sesin. Burada periyodu kısa. E, periyodunun büyüdüğü yerde frekans arkadaşlar küçülüyor. Burada frekansı yüksek olmuş oluyor. Ve yine arkadaşlar burada e, ifadeye tek tek bakalım. L'den çıkan ses K şişesinden çıkan sesten farklı olacak. Bir, frekansı. Evet, frekansı değişmiş arkadaşlar. Yayılma hızı. Sesin yayılma hızı ortama bağlı. Ortam değişti mi arkadaşlar? Aynı ortamda bize geliyor ses. O zaman değişmez. Dalga boyu. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre ne oldu? Aynı ortamda hız aynı olduğu için frekansı azaldığından dolayı dalga boyu da artmış olacak. Yani dalga boyu da değişmiş olacak. Ondan dolayı cevap bir ve üç, yani D seçeneği olmalı. Hava ortamından sıvı ortamına geçen ses dalgaları için yargılarından hangileri doğrudur? Bakın havadan sıvıya, yani gazdan sıvıya geçiş olmuş arkadaşlar. E, V katı büyüktür, V sıvı büyüktür, V gaz şeklinde ortamlardaki yayılma hızları arasındaki ilişki bu. O zaman gazdan sıvıya geçirildiği için hız artmış. Yani V iken iki V olmuş diyelim. bir. Enerjisi azalır. Arkadaşlar bir ortamdan diğer ortama geçtiğinde bunun enerjisi genliği, yani gürlüğü haliyle kaynaktan uzaklaştığı için azalır. Doğru.
Dalga boyu artar. Şimdi V eşittir lambda çarpı F ifademizde frekansımız sabit. Yani bir ortamdan başka bir ortama geçen sesin frekansı değişmez. Yani mi sesi çıkarttığınız havadan suya geçtiğinde değişmiyor. O zaman arkadaşlar frekans sabitken hızın arttığı yerde dalga boyu artacak. Doğru. Sürat artar. Arkadaşlar gazdan sıvıya geçtiğimizde V iken iki V oluyor dedik. Yani sürat artar. Cevap E seçeneği, yani hepsi doğru olmalı. Sorumuz günümüzde ses dalgalarından çeşitli alanlarda faydalanılmaktadır. Buna göre yukarıdakilerden hangisinde sesin kullanım alanı ile ilgili örnekler doğru verilmiştir? bir. Tıpta böbrek taşlarının kırılması. Arkadaşlar haliyle burada, burada ultrasonik ses dalgaları kullanarak taşlar kırılmaya çalışılıyor ve bu şekilde arkadaşlar e, sesin kullanım alanı örnek doğru verilmiş. iki. Coğrafyada fay hatlarının belirlenmesi. Şimdi arkadaşlar fay hatlarına baktığımızda fay hatlarına biz e, sonar cihazlarıyla ses dalgaları gönderip sonra geri gelerek bunu görüntüleme teknolojisiyle ekrana yansıtıyorlar ve bu sayede oradaki fay hatlarındaki yarıkları anlayabiliyoruz. Yani denizin altını e, veya işte radar sistemlerinde de ses dalgaları kullanılarak e, herhangi bir nesnenin uzaklığını ve girintili çıkıntılı olmasını e, anlayabiliyoruz. İki de evet, denizcilikte batık gemilerin yerini tespit etmekte. Yine sonar cihazları arkadaşlar ses dalgaları kullanılmış oluyor. Ve bu şekilde de yine e, ses dalgalarının arkadaşlar kullanım alanı ile ilgili örnek doğru verilmiş. Hepsi doğru olduğu için cevap e, D seçeneği olmalı.